Evet, 3 günlük Zagreb gezimizin değerlendirmesini yapmak üzere
Ayrılmadan hemen önce bir yapalım dedik.
havaalanındayız. Havaalanına geldik. Saat sabahın tövbe estağfurullah.
Sabahın 6.12'si.
Evet.
Biz daha da erken kalktık. Havaalanı aslında küçük ama daha önceki tecrübelerimize dayanarak erken gelmenin her zaman faydalı olacağını <laughs> düşündük. Bir kere de koşturmadan girelim diye. Yani genellikle zaten çok fazla böyle sorun yaşamıyoruz ama mesela Kopenhag'da falan bayağı şeydi. Koştur koştur. Çünkü çok uzun bir havaalanı, çok büyüktü. Sorun yaşamıştık ama evet, küçük bir havaalanı.
Burası küçük muhtemelen. Hızlı bir şekilde anlatacağız. Nasıl bağırıyorlar. Hey, cakları cukkuru gene gidiyor. Mikrofonsuz konuşalım dedik ama yine böyle saboteler oluyor. Neyse. Zagreb 3 gün yeterli olabilecek bir şehir.
Evet, uygun.
Hatta 2 günde bile çok, 2 gece konaklayarak bile çok güzel bir şekilde işi bitirebilirsiniz. Gezecek noktaları katedral var.
Evet.
Katedral Zagreb Katedrali. En bilinen, en şaşalı gösterişli yerlerinden birisi. Bir deprem yaşadıktan sonra saati düşüyor. Ve o saati de yandaki duvara asmışlar. Yanında bir
Birkaç tane sütun da var. Düşen aynı şekilde.
de böyle duvar örmüşler. Duvarı da kimin için örmüşler?
Osmanlı. Türkler için örmüşler. Türklerin akınlarından dolayı bir kule gibi bir şey yapmışlar. Hem de duvar aynı zamanda orası. Türk akınlarını hani ya öğrenebilmek için, işte bir sorun oluyor mu, geliyorlar mı diye bakmak için öyle bir kule inşa etmişler.
Orası güzel. Merkezi de bir yerde. Hemen yanında Dolac Market var.
Dolak Market.
Böyle meyve, sebze ya da yöresel ürünlerin satıldığı
Pazar aslında bizim bildiğimiz mantığında. Ama tabii çok daha kurumsal halde gibi gözüküyor. Market mantığında, Central Market mantığında bir market.
böyle hediyelik eşyalar da bulabiliyorsunuz.
Evet.
Nispeten daha uygun hediyelik eşyalar var. Çünkü bir de yukarı şehir dedikleri, Gornji Grad dedikleri bir bölge var. Oradakilere kıyasla Dolac Market'tekiler daha uygun. Oraya yönelebilirsiniz. Hemen o marketin aşağısı da Ben Jelačić meydanı.
Meydanı.
Bir abimiz var. Heykel. Elinde kılıç var. Aha da Macarlar diyor ki sizin yeriniz orası diye gösteriyor. Benzeri Belgrad'da da var.
Hemen dibinde bir çeşme var. <laughs> Hatta bizim Kaşıkçı Kız Çeşmesi dediğimiz.
Evet.
<laughs> Manda Seviç miydi adı?
Evet. Manda Sevak diye bir Çeşme.
Evet. Manda Sevak.
İşte zamanda komutan gelmiş de bir kızımız bir kaşık dolusu su vermiş. Bir kaşık dolusu suya da Zagrebiti diyorlarmış.
Zagreb kelimesi de buradan geliyor olduğunu düşünüyorlar.
Ama bir tek orada çeşme var. Hiçbir yerde çeşme görmedik. Yani Zagreb'in suyu içiliyor mu?
Evet.
Çok emin değilim. Hello, these are ours.
Hello. <laughs>
Thank you so much. Valla.
Aa, teşekkürler.
Oo, çok sağ olun. Çantalarımız burada. Çantalarımızı sordu. Bunlar kimin diye. Biz de dedik yayıldık iyice. <laughs> Güvenlik görevlisi bak teşekkür diye cevap verdi.
Boş gör.
Helal olsun. Gide gele öğretmişiz be. Vallahi billahi.
Evet, normalde aslında bundan bahsedebiliriz.
<laughs>
Normalde aslında şey var. Gelmeden önce biz Hırvatlarla alakalı işte birkaç tane mutlaka Hırvatça kelime bilin, işte nobran olabiliyorlar gibi şeyler duyduk.
Çok suratsız filan dediler ama hiç denk gelmedik biz.
Hiç karşılaşmadık. Gayet de çok yardım ettiler bize. İşte bir yer sorduğumuzda veya herhangi bir sorunumuz olduğunda bir şey sorduğumuzda çok iyi cevap verdiler bize.
Yani 20 kişiyle karşılaşmışızdır. Bir tane ters cevap almadık.
Evet, hiçbir sorun yaşamadık.
Öyle. Yani genellikle gezginler işte bir tane kötü deneyim yaşıyorlar. Olumsuz bir tecrübe yaşıyorlar. Ondan sonra tüm her şeye genelleme yapıyorlar. Bu da yanlış bir yaklaşım bizce. Şimdi gezilecek noktalardan birisi de bir madde caddesi var.
Sonra
Bizim Taksim'e, eski Taksim'e benzeyen bir caddesi var. Orada güzel güzel yürürken hemen sağ tarafta bir füniküler ile yukarıya çıkabiliyorsunuz. Yukarısı da yukarı şehir. Yani burada Gornji Grad.
Gornji Grad.
Burasının özel noktası, yani illaki fünikülerle değil, yandaki merdivenle de çıkın.
Çok kısa zaten füniküler, yani çok kısa mesafeyle çıkılıyor.
1,5 dakika falan böyle fünikülerle çıkış.
Evet.
Yürümek 7-8 dakika alabiliyor. Çıktığınızda bir tane
Dotstrak Kulesi.
kulesi var. Bu kulede saat 12'de böyle
Top diyelim biz ona. Ama top atılmıyor <laughs> aslında.
top atışı diyorlar da böyle gülle fırlıyor gibi düşünülüyor. Benim hep aklımda o. Kağıt sıkı, kuru sıkı gibi kağıt patlatıyorlar ama çok kuvvetli bir ses.
Çok, evet. Kulakları sağır edici bir ses çıkıyor.
Saat 12'de her günün ritüeli oymuş. Saat 12'de yapılıyor. Zaten bölgeyi gezerken hemen arkasında yani o Zagreb manzarasını görebileceğiniz bazı alanlar var. Kafelerin ve benzeri şeylerin dizayn edildiği, düzenlendiği oraları gezebilirsiniz. Ardından bir tane müze var. Kırık Kalpler.
Kırık Kalpler Müzesi.
Yani şey gibi düşün, böyle hani kırılmış ilişkiler gibi hani düşün. Sadece hissi ilişki değil, aynı zamanda tabii işte annesi babası ailevi ilişkiler, arkadaş ilişkileriyle de ilgili kişiler yaşadıkları ayrılıklardan ya da kayıplarından sonra ne bırakıyorlar?
Sevgili anlamında değil, evet, sadece. Oraya eşyalarını gönderiyorlar. Dünyanın her bir yerinden zaten bir harita var. Orada nerelerden gönderildiği de gösteriyor. Hatta gezerseniz eğer göreceksiniz ki iki tane de ürün var İstanbul'dan gönderilen. Bir tanesi gelinlik. O biraz kötü bir hikayesi var. Diğeri de bir post-it üzerinde güzel bir sözcük yazan, cümle yazan bir post-it var.
Gelinlikte de İstanbul'daki havalimanı terör saldırısında eşini kaybediyor.
Eşini kaybeden.
Ondan sonra da gelinliğini gönderiyor. Böyle şeyler de var. Yani böyle hüzünlendirici, kıyıda köşede ağlayanları falan görüyorsunuz.
Hüzünlü şeyler de var. Ama çok basit şeyler de var. Yani böyle hani çok sıradan olayların da gönderildiği malzemeler de var.
Girişi 50 kuna müzeye. 50 kuna dediğimiz şey yani her gün kur değişeceği için bunu şimdi birkaç yıl sonra izleyen arkadaşlar kuna ne ucuzmuş ya falan gibi düşünebilirsin. 2.35 günümüzün kuruyla.
Çarpılıyor.
2.35 50 çarpı 2.35 bir kişi girişi. Zaten böyle çok anlamlı şeyler yok. Bu müze 2011'de şey seçilmiş. Böyle en iyi müze mi? Öyle bir ödül almış. Bir ödülü var. Tam anımsayamadım.
Yani standart müzelerden farklı bir yapısı var. Hani tarih anlatmıyor, modern sanat değil. Farklı bir yapısı var.
Benzeri bizde de var.
Evet, Masumiyet Müzesi İstanbul'da. Sonrasında yapılmış bir müze zaten. Birçokları da bilir. Sonra
Aziz Mark Kilisesi var. Böyle çok artık Zagreb'in yani katedral kadar olacak bir sembolü.
sembolü.
Çatısı kilisenin normal içine çok giremedik. Çünkü hemen yanında parlamento var ve kapamış polisler böyle. O devletin büyük abileri falan geliyor, ablalar geliyor oraya. Röportajlar falan yapılıyordu. O bölgeye giremedik ama dışarıdan görüntüleyebildik. O da çok önemli bir bölge. Hepsi zaten o yukarı şehirde. Yukarı şehirde sonra aşağı doğru inerken
Sonra aşağı doğru inerken bir kapı, taş kapı deniyor zaten. Stone Gate diye geçiyor. Aslında bir şapel aynı zamanda o kapı. Onu görüyorsunuz. Şapelin de mantığı orada Bayan Modlar diye birinin evi varmış. O taş kapının üzerinde zaten bir yapı var aynı zamanda. Hala daha bir eski bir ev var. Zagreb vakti zamanında çok büyük bir yangın geçirmiş. Çok fazla yeri yanmış. Bayan Modlar'ın hatta evi de yanmış oradaki ama Bayan Modlar'ın evinin içindeki Meryem ve İsa'yı gösteren bir resim yanmamış.
Ve onu işte bir mucize olarak gösterip taş kapıyı şapele dönüştürüp oraya da o resmi koymuşlar, tabloyu koymuşlar. Tabii koruma altında oldu şu an. Tablo bir sürü böyle demirlerle, kafeslerle kapalı.
Demirler o.
Ama çok fazla önünde ibadet eden vardı. Yani aslında sokakta, açıkta bir şapel.
Tamam.
Çok değişik bir yerde, evet.
Yol üstü. Yol üstü. Ama burada bir tane alan yapmışlar. İnsanlar mumlarını dikiyor, dualarını ediyor.
Deskler de var yine aynı şekilde.
Bir de her yerde hvala teşekkür ederim demek.
Şükranlarını sunanlar vardı.
Böyle mermerler göndermişler ve oraya asmışlar.
Evet.
Güzel, değişik bir yerde. Sonrasında aşağı doğru indiğinizde böyle artık alışverişlerin olduğu bir yere gidiyorsunuz.
Kravatçı var.
Kravat Hırvat ürünü. Fransızlar paralı asker alıyormuş zamanında Hırvatlardan. Hırvatlar da karışmayalım onlara falan diye, karıştırmasınlar diye boyunlarına böyle kırmızı bir fular gibi kravat ayarında bir şey takıyorlarmış. Sonra bunlar kravatı işte bu şekilde bulmuşlar ve böyle anılıyor. Kim 500 bin isterde de bir soru vardı böyle. Çok eski yıllarda.
Sonra orada bir tane cadde var.
Radiçeva Caddesi var.
Evet.
Onun yanında da Kalçiçeva diye bir cadde var. Bu caddenin kafeler, yemek yerleri, restoranlar ve
Güzel bir havası var, ambiyansı var, evet.
akşam da gezilebilir. Böyle hoş bir
Eğlence yeri gibi ama daha sakin tabii. Hani eğlence derken hadi eller havaya modunda değil. Daha çok kafe, restoran gibi, işte pub gibi ya da lounge gibi yerler var daha çok.
değil. Biz orada bir mekana gittik. La Struk diye. Sütrikli yedik.
Sürekli ben onun ismini hala söylemiyorum.
Sütrikli yedik.
Midemize oturdu.
Sütrikli tatlı versiyonu da var. Böyle bildiğiniz hamuru, böyle akıtmanın hamurunu böyle peynirle süslüyorlar.
Güveç kaplarında pişiriyorlar.
Pişiriyorlar. Hazırlanması 20 dakika falan sürüyor. Sonrasında size seçiyorsunuz yani tuzlu var, tatlı tuzlu var böyle.
Evet. Tatlının farklı çeşitleri var.
Hani biz de çok böyle önemli bir şey diye tavsiyeler üzerine gittik. Ama hakikaten midemize oturdu. Yanında soğuk bir şeyler içmemize rağmen rahatsız etti yani böyle.
Ama gelmişken tabii denenebilir. Çünkü Hırvatistan'ın önemli yemeklerinden bir tanesi.
Evet. Yani gitmişken de yerinde yiyelim dedik ama belki o an hava sıcaktı.
Evet.
Tünellere girdik. Tüneller var. 6 girişli ya. 2 ana girişi var. 4 de aradan girişler var. 6 girişli bir tünel. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi işgalinden korumak için yapılmış. 1943'te.
Zamanda 300 bin kişi falan alıyormuş orası.
Çok serin <laughs> tüneller.
Ve o sıcakta yürürken bir bakıyorsun bir serinlik geldi. Bir yere girdik. Eyvah dedik, tamam. 4 numaralı girişten girdik biz. Sonra diğerlerini de deneyimledik. Ama çok serin bir yerde çok iyi geldi. Tüneller de girilebilir. Akşam 9'a kadar açıkmış. Kış aylarında değişiyordur.
Kışın altı galiba, evet.
Değişiyor. Çünkü iki tane kapı var. Bir böyle ağır böyle şey kapısı, böyle hani şehir kapıları gibi böyle tahtadan bir kapı var. Sonra üstüne bir de demir kapı yapmışlar. İnsan korkuyor yani acaba kalır mıyım diye, başıma bir şey gelir mi diye. Güvenlik kameraları var. Takip ediyorlar. Işıklandırması var. Öyle. Burada deneyimlenecek bir şey. Yani şehre özgü bir şey. Başka yerlerde henüz görmedik. Marketlerine girdik. Bir baktık fiyatlarına. Genel olarak tabii Türkiye'den pahalı ürünleri var.
Spar market var. Biraz daha uygun. Genelde zaten Orta Avrupa tarafında daha fazla yaygın olan, başka ülkelerden de biliyorsunuzdur, var olan bir market.
Çok görüyoruz.
Hazır yemekler de alınabiliyor orada. Öyle bir güzel avantajı var. Ama biz burada Spar to go göremedik. Belki vardır, biz göremedik de biz direkt Spar'ını gördük birkaç tane. Girdik de zaten. Konzum diye yerel bir marketleri var.
Evet.
Onun dışında birkaç tane daha yerel market vardı. Bayanlar için DM burada da var. Kozmetik ürünleri satan. Rossmann, Watson ayarında. Zaten o da Avrupa'nın birçok yerinde var.
Evet.
Bilindiği üzere. Burada da var, birçok şubesi var hatta diyebiliriz.
Biz ne alınır buradan giderken? Kravat sorduk. Kravatlar 390, 250 kuna. Bu da 250 kuna bile 608 lira yapıyor.
Yani iyi bir şey almak istiyorsanız 1000 liraya yakın bir para vermeniz <laughs> gerekiyor.
Yani bir kravata çok verilir mi bilmiyoruz. Yani o kadar para verilmemeli. Böyle kravat şeklinde magnetler var, anahtarlıklar var.
Neyse.
Onlar da zaten şey yapamamışlar. Ne götürülebilir? Bir tane işte Spar'da gördüğümüz Zagreb'le ilgili bir tane cookie kutulu aldık.
Evet. Teneke kutu.
Biz genellikle o kutuları sonradan da kullanacağımız için
Ve hatıra olarak kalıyor bize genelde içindekini yedikten sonra.
yani Zürih'ten, Kopenhag'dan böyle kutularda ürünler almıştık. Baktıkça anımsıyoruz işte, içine bir sürü şey koyabiliyorsun sonrasında. Çok küçük bir yer. Yürüyebiliyoruz her yerde.
Evet.
Yani çok tramvaylar var, otobüsler var ama çok kullanmanızı gerektirecek bir pozisyon da yok. Çünkü herkes her yer gezecek bütün nokta birbirine bağlı. Uzak bir iki noktası var. İşte Nikola Tesla Müzesi gibi işte böyle
Şey parkı vardı en son dün gittiğimiz. Şeni'ye benzeyen.
King Tomislav Meydanı var. İşte Art Pavilion denilen böyle sarı renkli güzel bir bina var. Orası tadilatlı olduğu için giremedik. Oralar o güzel parklar var. King Tomislav Parkı.
Tren istasyonuna yakın.
Evet.
Zaten tren istasyonu, otobüs istasyonu falan hepsi yakın. Biz 3 günlük seyahatimizin bir yarım gününü öğleden sonrası falan şeye ayırdık. Ljubljana'ya ayırdık. Slovenya'ya gittik otobüsle. 3 saate gittik. 2,5 saate döndük.
Döndük.
Yani Zagreb böyle güzel bir program yaparsanız 1,5-2 günde Zagreb, bir günde Ljubljana derken 3 günlük bir gezi sizi rahat rahat çıkar.
Rahatça hallolur.
Dinlendik de böyle haldır haldır gezmedik.
Evet.
Daha evvel de 33 bin adım atmışlığımız var. 36 bin günlük.
Ama 15 binlerde tamamladık biz bu sefer.
Şimdi burada 15, evet 15-17 bin işte böyle.
Bir de ne kadar küçüklüğünü diye sorarsak eğer şu kadar küçük. Mesela biz hani en uzak yeri neresi dersek işte Jelačić Meydanı'ndaki bir insanı biz Tomislav Meydanı'nda da tekrar görebildik. <laughs> Aynı insan. Hatta biz bunu görmüştük veya Strukli yediğimiz yerdeki gördüğümüz insanı işte diğer bir meydanda görebildik. Yani aslında o kadar da büyük bir şehir değil her ne kadar başkent olsa da. Zaten çok kalabalık bir nüfusları da yok. Çok belli. Bizim sevdiğimiz <laughs> noktalardan bir tanesi. Kalabalık olmayan ülkeler.
Bir de yaz dönemindeyiz. Şimdi Hırvatistan bir de sahilleriyle anılıyor.
Evet.
Yani Avrupa'da herhalde en bir numaralı, en çok mavi bayrağa sahip olan ülke orası. İşte şu an zaten
Split, Dubrovnik.
Split var. Bunlar işte Riviera, bunlar çok önemli turizm noktaları. Millet de o tarafa doğru kaçmıştır zaten. Yazlıklarına gitmişlerdir. Oranın Bodrum işte.
Burası da aynı Ankara.
Ha. Sıcağı, pis.
<laughs> Bizim sinir olduğumuz bir benzetme cinsidir bu genelde.
<laughs> Değil, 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 şaka. Şaka. Ya genelde hep şeydir. Aynı İstanbul Taksim.
İstanbul. Aynı Ankara, Ankara.
Aynı o yol, o yol.
<laughs>
Ya
Ya tabii hiçbir yer birbirine benzemiyor bakıldığında.
bu gezginin adetindendir yani, illa benzet yapmak lazım.
Evet, illa bir şey bir şeye benzetme <laughs> zorunliyeti.
Biz Zagreb'i beğendik. Bir daha gelmem.
Yani evet hani aman bir daha evet ekstra ekstra yapılacak bir durumu da yok yani öyle denebilir.
Özlenecek bir şey yok. Ama şeylerini denemek isteriz. Bu Dubrovnik, Split.
Evet.
Mesela Split'te şimdi yarın Ultra Müzik Festivali başlıyor. Yani oraya gidilir.
Veya Dubrovnik'te bir denize girmek
Yani böyle o kıyıları falan çok güzel.
isteriz.
Zaten Game of Thrones'un çekildiği yerlerden bazıları Dubrovnik.
Ay evet
Ama okuduğumuz gezi yazılarında insanlar bir böbreğini bıraktık diyordu. O kadar pahalı. Yani hazırlıklı gitmek lazım buralara da.
doğru. Bir de şu anki kurları da düşündüğümüzde zaten her zaman için
Biz üçlü bir gezi planı yaptık. Belgrad, Zagreb bir de Ljubljana. Şimdi Belgrad'a gideceğiz.
Dönüyoruz.
2 gün sonra Exit Festivali var. Exit Festivali'ne biletimizi aldık. Calvin Harris'i izleyeceğiz inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Bakalım. Yine ekstra notlarımızı videomuzun altına yazabiliriz. O zaman
Bize iyi yolculuklar. <laughs>
olsun. Siz de kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.